Türkiye'de 84 milyon nüfus var.
Evet.
Yani şimdi 85'i geçti.
Şimdi bu arada bu araştırmayı yapanları da isterseniz zikredelim hocam.
Onlarla ilgili ben onlara teşekkür ediyorum kardeşlerimize.
Selman, Profesör Selman Yılmaz.
Profesör Doktor Selman Yılmaz, öğretim üyesi Abdüselam Sağın ve Mustafa Yapar bu araştırmayı yapmışlar. Biz onlara daha geniş konuyu ele aldığımızda onlar da yayınımıza müsait olanları alacağız ama bugün bir genel bir bilgi vermek istiyorum. Bu yoksulluk içerisinde, fakirlik içerisinde üzerimize düşen görevler var bizim.
Evet. Doğru.
Bunu hatırlatmayı yapmak. Türkiye'de 84 milyon 680 bin 273 kişi 2001 nüfusuna göre var. Bu erkekler 42 milyon 428 bin 101, kadınlar 42 milyon 252 bin 172 kadın nüfus var.
%50 %50 gibi yani. 3 aşağı 5 yukarı.
Yüzde Cenab-ı Hak onu insanlar yaratıldığından Adem ve Havva'dan itibaren böyle Cenab-ı Hak ayarlıyor.
Evet.
Bunu insanlara bıraksalar insanlar alt üst ederler.
Tabii.
Allah nasıl ayarlıyor? Bu bir mucizedir. Bunu gören Müslüman olması gerekir. Şu ayar başkası yapamaz. Şimdi %12'de yıllık artış var nüfusta. Bu iyi bir artış. Yani nüfus artışı %12 seviyesinde gerçekleşiyor.
Evet.
Şimdi Türkiye'de 15 yaşı esas alıyorlar.
Hı hı.
15 yaş üzerinde nüfus Müslümanlara bak. Hani zekat verecek ya.
%99. Evet, evet.
Zekat verecek, zekat alacak. Zekat kim verecek? Zengin Müslüman verecek. Kim alacak? Zengin, fakir Müslüman alacak.
Evet.
Şimdi %99.1 demiş Diyanet'in 2014'te yaptırdığı bir istatistik bu. Hadi bunu %99 diyelim. Biri de atalım. %99 Müslüman var. Peki %99 Müslümanın hangisi zekat verecek, hangisi zekat alacak? Bir defa 15 yaş üstü olması lazım.
Ona bakacağız şimdi. Diğeri dördüncü arkadaşlar. Diğerine geçin.
Evet, 15 yaş üstü Türkiye'de 65 milyon 704 bin 310 kişi Türkiye nüfusunda.
Orada var. Evet. 15 yaş üstü.
15 yaş üstü. Bu <clears throat> yarısı erkek, aşağı yukarı 32 milyon, 33 milyonu da yarı yarıya kadınlardan oluşmaktadır.
Burada da gene 3 aşağı 5 yukarı yarı yarıya. Evet.
Şimdi 15 yaş üstü bu kadarsa yani 65 milyon fert sayısı ortaya.
Tabii %99,2'si baz alındığında
Evet. Şimdi neden bu 65 milyonu 84'ü 85'e 65'e düşürdük? 15 yaş meselesinde.
15 yaş üstü. Evet.
Şimdi çocuklar zekat almaz, zekat verilmez şeklinde onu düşünüyoruz.
Çocukları çıkarttık yani.
Ailesi alır, velisi alır o açıdan.